Hepiniz arkadaşlar, ben Talha, kanalıma abone olmayı ve like atmayı sakın unutmayın. Arkadaşlar bugün sizlerle Dream League Soccer iki bin yirmi iki oynayacağız. Ardından Car Parking iki, ardından da bu videoları çektiğim uygulama ile ilgili birkaç şey video olarak söyleyeceğim ama hepsini teker teker videolar halinde çekip size atacağım. Şimdi bu video on dakika olacak. Hemen şöyle göstereyim maçı. Sergi maçı. Ben buyum böyle. Heh. Sarı biraz kafam karıştırdığı için bu olsun. Takımın adı Fenerbahçe bin dokuz yüz yedi.
Nothing to play for in this exhibition game.
Şöyle.
These ninety minutes will help get the team in shape.
İsmail Kartal da Fenerbahçe'nin teknik direktörüdür.
This then how the home team is lining up. And the away team have gone with this formation.
Ben de adını İsmail Kartal yapmak istedim.
So we're off. Which way will this game go?
Hemen şöyle maça odaklanıyoruz.
Poor attempt to win the ball.
Arkadaşlar Dünya Süper Ligi'de çekmekte bayağı kafam karışık.
The assistant's kept his flag down.
Hep diyorum ki çekeyim mi, çekmeyeyim mi?
He's onside. His teammates swarm him, and rightly so.
Hep kafam karışıyor derken gol yedim.
Great start. Let's take another look at that.
Ama olsun.
This team was expected to win, and it might be a question of how many they score now.
Alacağız mı? Alacağız.
Headed on.
Hadi.
Chance here, and he hits it. Oh, they've delivered it.
Kimse benden gol alamaz arkadaşlar. Bunu herkes beynine soksun.
Fantastic work from the goal scorer and his team. A much-deserved goal.
Kimse benden rahatlıkla gol alamaz.
Here's a replay of that great goal.
İkinci golümüz de gelecek arkadaşlar.
Well, nothing in it now, and this game could go either way.
bir bir şu an.
Well cut out.
Boş yere takımımızın adını Fenerbahçe bin dokuz yüz yedi koymadık.
Callahan.
Hele teknik direktörümüzün adını da hiç hiç boş yere İsmail Kartal koymadım.
Oh, well intercepted. Great block by the defender.
Ya senin ben ne yapayım ki ya?
Bonaventura.
Bacağına vuruldu.
He has a crack from distance.
Dünya Süper Lig'le ilgili bir şeyler diyordum. Dünya Süper Ligi de çekip çekmemekte kafam çok karıştı arkadaşlar.
Oh, confident defending.
Acayip karıştı.
What a chance! Oh, it's in!
Golümüz geldi iki bir. iki bir çok şükür.
Oh, what a stunning goal there.
Stepens, Stepens'imizden golümüz geldi.
He finds the back of the net with ease. And here's the build-up to that great goal.
Teknik direktörümüzün adının üstüne atladı. O kadar ki mutlu oldu.
Well, they've taken the lead, and I wonder now whether that will give them some momentum for another goal.
iki bir şu an yeniyoruz. <clears throat> Dünya Süper Ligi de düşünmem gerek.
The assistant's kept his flag down. He's onside. That's his second goal.
üç bir oldu. Çok şükür. İşte arkadaşlar Dünya Süper Ligi düşüneyim. Çünkü onda hep böyle bilmiyorum bir sıkıntı yaşadığım için durmadan bir sıkıntı oluyor.
The replay will give us a closer look. And the referee gets the game going again.
Hep kısmet olmuyor çekmek. Allah kısmet ederse önümüzdeki haftanın günlerinde çekeceğim.
That's nicely played.
Hafta sonu bizim de paydostur arkadaşlar.
Bonaventura.
Video atmayabilirim ama atacağım.
Good distribution.
Ama bir tane atacağım. Mesela dünkü dün üç video attım. Bugün de üç tane atacağım. Ama yarın bir tane ya da üç dakikalık kısa bir video. O da sizden ayrılmamak için. Hemen bu da goldür.
Lovely pass. Oh, it's a clear chance.
Sizce gol müdür?
Good save by the goalkeeper. And he's that hat-trick.
Fabiano'muz da goldür.
He's on another level. Good work there to get on the score sheet.
O kadar kalenin önüne gittik, bir hat-trick yapalım değil mi?
The manager will hope that form continues.
Çok mutluyum arkadaşlar. İlk benden bir gol aldılar.
Thoroughly deserved hat-trick from the player. Can he add a fourth now?
Ama ondan sonra söke söke hepsinden gollerimi aldım.
The referee has to do something about it. That was a dreadful challenge.
Alırım da.
There can be no complaint. A straight red.
Greenlerimi. Aga be. Greenler gittiyse biz biraz zorlanacağız.
We're entering injury time. Well, that's the uh, half-time whistle there.
İlk yarımız sona erdi. İlk yarıda dört bir oldu.
Some shocking defending on display today.
Bayağı da bir karışıkmış.
But hats off to the other team. Some fine finishing. Oh, and it's found the back of the net.
Ne?
Surely that'll go down as an own goal. He can't quite believe it.
Lolli kendi kalesine nasıl gol atar aga ya?
Look at his teammates. He's put it in his own net.
Lolli kendi kalesine gol attı.
Everyone's ready. Play restarts.
Söke söke alırız.
He's got the goal in his sights.
Hepsini söke. Ya offside nereden çıkar abi ya?
That was close. Not fancying it there at all.
dört iki nasıl oldu ben anlamadım. Bir gol zaten ben onlara beleş verdim.
Oh, determined challenge there.
Oo güzel çalım. dört iki, bir gol beleş.
It could be a chance here.
Bir gol kendileri attılar.
That was a terrific block.
beş iki yaptım.
He took the ball through the entire team.
beş golümün hepsini de hakiki kendim attım arkadaşlar.
Two goals today from this exciting player.
Ama o bir gol kendi kaleme atmam kötü bir duruma yol açtı ve de mutsuzum.
Now it's Vlahovic.
Çok mutsuzum.
Oh, a lovely crossfield ball.
Nasıl ben onlara gol at veririm ya?
Callahan.
Beleş gol verdim bildiğin kardeşim. Ama arkadaşlar
He goes for goal. Oh, that's confident goalkeeping there.
bir dakika. O takımın da yıldızlarına o an dikkat ettiyseniz onların da yıldızları neredeyse benimle eşit.
Distribution from the keeper there. Played in field.
Karakterleri apayrı bir güzellik.
Just the goalkeeper to beat now. Off the woodwork.
Ya nasıl?
So close.
Aga be! Direkt oldu. Anlamadığım bir anda
Long ball then.
hemencecik o an pozisyon bitti. Bu da gol müdür?
And he's onside here.
Bence gol.
Great chance here. And he scored!
Gol. altı iki. İlk iki gol verdim.
That was his fourth goal. The opposition can't cope with him.
Üstüne altı dört gol attım.
Time for a fresh player to enter the fray.
That's good link-up play. Oh, awful challenge.
Arkadaşlar videomun yanına da adam sakat oldu.
The player's down. I think he's injured.
Yanına da videomun kenarına da adı olarak yazacağım şey de düşmanım sakız oldu.
Good ball. Confident pass.
Onu yazacağım. Çok yakışacak bence. Sirigu'nun o anki yaptığı pozisyon çok canımı yaktı ya. Arkadaşlar rekoruma tekrar imza atıyorum.
And he's clear of the defence, but can he finish it?
Karşınızda aga ya, kornere gitti.
Good save. Let's see how this sub changes things. And that's into the box. Headed goalwards.
Oo!
Great technique.
Kop Ayling'in kafasıyla fıstık gibi golümüz geldi.
Kept his eye on the ball and placed his header well to put it past the goalkeeper.
Arkadaşlar benim en yüksek rekorum yedi idi.
Let's see that one again.
Karşınızda yedi yaptım. Ayling'in kafasıyla golümüz gelmiş bulunuyor. seksen üç dakika, seksen dördüncü dakikaya girdik.
Goals are flying in here, and they'll be chuffed with adding another.
Çok iyi gidiyor arkadaşlar. Hemen karşınızda belki sekiz iki de yapabilirim.
Finds his teammate.
Her şey hakem B'ye bağlı.
Volley forward.
Atabiliriz. Belki
Oh, good clearance.
gelir mi? Gelir mi?
Well cut out. Terracciano.
Aga ya, gelmez. Zor gelir arkadaşlar. İmkansız bir şey.
The referee's blown his whistle to signal the end of play.
Videomuzun da yedi kırk beş dakikasına neredeyse vardık. yedi iki yendim arkadaşlar. Sobrino gol attı. Sobrino dört gol. Stapens'imiz iki gol atmış bulunuyor. Greenler'imiz de bir golü attı. Yok. Greenler of. Loli kendi kalesine gol attı. Olsun ama çok iyiydi. Greenler'imiz gol atmamış. Kart yemiş. iki, dört, altı gol. Bir tanesinde birisi de atmış. yedi olmuş. Üzüldüm ya. Kendi kaleme bir gol attım. Ama gördüğünüz gibi hiç pes etmeyin. Bakın arkadaşlar nasıl ilk bir gol yedim size sizle konuşurken. Sonra yanlışlıkla kendi kaleme iki gol, bir gol attım. iki oldu onlar. Sonra hırslandım. yedi iki yaptım. Rekorumu karşınızda yaptım arkadaşlar. Benim rekorum yedi idi. Karşınızda yine yedi yaptım. Arkadaşlar bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Sizleri çok seviyorum. Videomu lütfen izlemeyi ve like atmayı unutmayın. Sakın unutmayın. Sizi çok seviyorum. Öbür videolarımı da izleyin arkadaşlar. Görüşmek dileğiyle.